Hoş geldiniz başkanım. Merhaba. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Tamam, oraya geliyorum. Sizi bekliyoruz. Buyurun.
Öyle gelin ben sana.
Ahmet abi. Erol'cum. Başkan siz de buyurun başkan. Sadir Bey nerede? Başkan.
Hikmet abi gelsene, Hikmet abi. Abi gelsene.
Ve kadınlarımız gelsin. Kadınlarımız.
Abi gelsene.
Biraz geriden çekerseniz çıkar arkadaşlar.
Mete gel buraya. Mete gel. Biraz geri Mete. Sanki Beşiktaş bundan sonra tüm kurullarda kadın barındıracak. Aynı zamanda tüm Beşiktaş derneklerine buradan sesleniyorum. Kadın yönetim kurulu üyeleriniz olacak ve bunu tüzüğe işleyeceksiniz. Rica ediyoruz. Beşiktaşlı'ya bu yakışır. Davette bulunduğunuz için Beşiktaş adına, yönetim kurulu adına, denetim ve disiplin kurulu başkanları adına sizlere teşekkür ediyorum. Onlar da buradalar. Bu güzel birlikteliğe şahitler. Ankara'da derneklerin bir arada bu toplantıyı yapmasını çok anlamlı buluyorum. Bugün burada aramızda çok değerli büyüklerimiz var. Ahmet Ayık abimiz hoş gelmiş, büyük Beşiktaşlıdır. Kendisi ve benim yine çok büyük abim, her zaman özendiğim, her zaman örnek aldığım, Türkiye'nin en büyük diplomatlarından birisi Sayın Hikmet Çetin aramızda. Hikmet abi, Süleyman abinin en çok danıştığı insandı. Ne zaman biz sıkıntıya düşsek, Süleyman abi Hikmet Bey'i arayalım bir konuşalım derdi. Ne zaman bir derdimiz olsa kapısını çalardık. Bugün Allah nasip etti, yıllar sonra Beşiktaş Başkanlığı'na geldikten sonra Hikmet abiyi burada görebilmek benim için büyük bir mutluluk. Ondan çok şey öğrendim hayatım boyunca. Yine Sadir Bey burada. Kendilerine her zaman çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Beşiktaş'ın En son biliyorsunuz Beykoz arsasını alırken kendisi bizzat bir sıradan bir vatandaş gibi evrağını bile takip ederek orayı Beşiktaş'ımıza kazandırdı. Samet hocamız da kendisi. Takım son maçta Ankaragücü maçında Cuma günü bir birlik beraberlik gösterdi. Sayın Yener o kavga anı, birbirlerine sarılma anı Beşiktaş'ın takım olduğunun resmidir. Hepimiz onu fark ettik o gün. Tayyip Talha ile birlikte başlayan o mücadele ve Feyyaz Hocam 90 dakika boyunca da mücadele etti takım, değil mi? Mustafa'nın oyuna girişi sizi heyecanlandırdı. Bizim hepimizi heyecanlandırdı.
Yani Mustafa'nın girmesi zaten her şeye değer.
Değil mi? Değil mi? Yani hepimiz benzer hisler içindeyiz. Ben tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu büyük Beşiktaş camiasına hepimiz çok şey borçluyuz. Bu verilen emekler yerinde emeklerdir. Çünkü hangi kapıyı çalsak, nereye gitsek sizlerin sayesinde öyle bir Beşiktaş karşılanıyor ki bundan büyük mutluluk duyduğumu camiamız adına ifade etmek isterim. Bugün devletin bazı kademelerinde ziyaretlerde bulundum. İnanın Beşiktaş bir şey istediği zaman kimse hayır demiyor. Herkes Beşiktaş'a bir şeyler yapmak için iyi niyetle yaklaşıyor. Bunlar hep sizlerin sayesinde. Hikmet abi, yani sizin sayenizde, büyüklerimizin sayesinde. İnşallah buna layık olmaya çalışacağız. Kolay bir yönetim değil bu yönetim. Son derece zor bir yönetim ama önemli olan zaten zorlukları aşabilmek burada. Bunu aşabileceğimizi düşünüyoruz. Futbolda daha son söz söylenmedi. Bu son sözü söyleyecek takımlardan birisi de Beşiktaş'tır. İnşallah sporcularımız başarılı bir şekilde bu maçları neticelendirir ve camiamızın yüzünü güldürürler, kendilerini affettirirler. Bu sezon zira kötü bir sezon olarak geçmiştir. Bütün umudumuz budur. Gelecek sene içinde planlarımızı gayet iyi bir şekilde yapıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Yarın için başarılar olsun. Mutlu bir sonuçla dönelim. İşin çok güzel bir yanı var. Benim esas danışmanlarım bu masada oturuyor. Ahmet Yener Bey'in başkanlığında ben bütün taktikleri oradan alıyorum. Sayın Pesen, Sayın Saraç, Sayın Yargıtay Başsavcım. Yani isimleri saymakla bitmez. İnanın her maç akşamı Muçi girdi, Muçi sağa geçti, Mustafa girdi, Mustafa iyi oyuncu olacak. Hatta en son yedeklerdeki bir altyapı oyuncumuzu Sayın Yener not etti. Dedi ki oyuna girmedi ama dedi takip edin dedi, büyük oyuncu olacak.
Ben her yerde anlatıyorum. Sayın Yener'i ziyaret ettiğimde 1970'lerin sonu 80'lerin başındaki maçların enstantanelerini ve kişilerini anlatabilir size. Altyapımızı kendisinden daha iyi bilen çok az insan vardır. Yani Feyyaz Hocam'la yarışır. Feyyaz Hocam nerede? Yani Feyyaz Hocam'ın dinlemesi lazım sizi. Hakikaten çok samimi söylüyorum. Ben çok öğreniyorum. Tabii bazen maçlar kötü gittiği zaman da tatsız şeyler de okuyabiliyorum orada. Çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, şeref verdiniz. Bizim birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Bugün burada Kemal Bey olsun, diğer tüm başkanlarımız, Abdullah, sizler bu mekan müsaitti, buraya geldik. Siz ev sahipliği yapıyorsunuz. Yarın bir gün Kemal Bey yapar, Apo yapar, İlker Bey yapar. Yani bu birlik beraberliği devam ettirmemiz lazım. Çünkü Beşiktaş'ta bir bölünmüşlük var. Bizi gelirken hep beraber olalım, birlik olalım dedik. Tanımaya başladık. Çok çalışıyoruz, bundan emin olabilirsiniz. Yönetim kurulumuz çok çalışıyor. Bugün duyuru yaptık tüzük değişikliğiyle ilgili. Biraz önce gelirken duyduğum kadarıyla en fazla ilgi çeken konulardan birisi şehit aile yakınları ve çocuklarıyla ilgili madde oldu. Yine kadınlar ve üniversite talebeleriyle ilgili maddeler var. Biz şimdiden açıkladık. Biz bu tüzüğü tek başımıza yapmadık. Divan kurulu, denetim kurulu, disiplin kurulu, birçok kurullardan arkadaşlarımız vardı. Herkes şimdiden bakıp okuyup bize ilave eksiğimiz varsa, yanlışımız varsa söyleyebilir. Bu bir iktidar tüzüğü değildir. Bu Beşiktaş'ın anayasasıdır. Sahip çıkalım. Eksiğimiz varsa lütfen söyleyin. Hemen onu bildirelim. Çünkü Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan onay almak zorundayız. Bu işin bürokratik tarafı ama dönüp baktığımızda diğer sporlarda fena olmamamıza rağmen futbolda sıkıntılı bir dönem yaşadık. Bu sıkıntılı dönemden dolayı şikayet etmedik. Feyyaz Hocam ve Samet Hocam hakikaten bu işe çok sarıldı. Bugün Mete kardeşim nerede? Burada. Mete Vardar da burada yanımızda. Bugün sporcularımızla birlikte o buraya geldi.
Videoya mı alıyorsun?
Ben bunu küçük bir yemek diye bekledim.
Hoş geldiniz başkanım. Ya bütün yorumları okuyorum.
Başkanım hoş geldin.
Vallahi müthiş yorumlar var ya.
Bundan sonra daha çok yazacağız. Başkanım rahatladınız.
Vallahi okuyorum ya. Nasılsınız efendim? Nasılsınız? İyisiniz? Ne haber? Alıyorum haberleri. Biz haberleşiyoruz.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Levent'cim ne haber? Gelmiştim.